Türkiye'nin Anadolu ovalarının derinliklerinde bir sır yatıyor. Yüzyıllar boyunca dünyadan gizlenen bu sır, mitolojik bir eser ya da bir korsanın gömülü hazinesi değil. Bu bir şehir, Derinkuyu olarak bilinen yeraltı harikası. yirmi bin kişiyi barındırabilen bu yeraltı metropolü, insan zekasının ve çalkantılı bir geçmişin kalıntısı. Labirent gibi tünelleri ve odaları eski uygarlıkların korkularının ve olağanüstü hayatta kalma yeteneklerinin hikayelerini fısıldıyor. Derinkuyu'nun varlığı bin dokuz yüz altmışlara kadar gizemini korudu. Derinkuyu köyünde yaşayan bir kişi evini yenilerken bir duvarın arkasına gizlenmiş bir geçit buldu. Bu tesadüfi keşif, dünyanın en geniş yeraltı şehirlerinden birini ortaya çıkaracaktı. Daha ileri araştırmalar, toprağın derinliklerine inen karmaşık bir tünel, oda ve havalandırma bacası ağını ortaya çıkardı. Derinkuyu, yüzeyin sekiz kat altına iniyor ve her kat özenle planlanmış ve birbirine bağlı. Bir kişinin geçebileceği kadar dar geçitler, yaşam alanlarını, mutfakları, ahırları, kiliseleri ve hatta bir okulu birbirine bağlıyor. Şehrin mühendisleri sakinlerinin hayatta kalmasını sağlamak için ustaca özellikler eklemişler. Derinkuyu'nun inşaatçıları işlerinin ustasıydı. Şehri oyulabilecek kadar yumuşak, ancak yapısal bütünlük sağlayacak kadar güçlü bir malzeme olan volkanik kayadan oymuşlardı. Bin kiloya kadar ağırlığa sahip büyük yuvarlak taş kapılar, şehrin bölümlerini istilacılarından korumak için yerine yuvarlanabilirdi. Bazıları elli metreden fazla uzanan karmaşık bir havalandırma bacası ağı, yerin derinliklerinde sürekli temiz hava sağlıyordu. Zamanda oyulmuş bir sığınak. Derinkuyu'nun yapımının kesin tarihi belirsizliğini korusa da, tarihçiler, muhtemelen milattan önce sekizinci yüzyıl civarında Frigler tarafından inşa edildiğine inanıyor. Amacı açıktı, istilacılar için bir sığınak görevi görmek. Yüzyıllar boyunca Persler, Romalılar ve ilk Hristiyanlar dahil olmak üzere çeşitli uygarlıklar derinliklerinde barınak aradılar. Şehri ihtiyaçlarına göre genişlettiler ve değiştirdiler. Geçmişin yankıları, kültürel önem. Derinkuyu, yalnızca bir yeraltı sığınağından daha fazlası, eski kültürlerin yankılarını koruyan bir zaman kapsülü. Şehir içindeki dini eserler, yağ presleri ve şarap imalathaneleri gibi keşifler, eski sakinlerinin günlük yaşamları ve inançları hakkında değerli bilgiler sağlıyor. Bu bulgular, bu eski toplulukların sosyal yapılarına, dini uygulamalarına ve ekonomik faaliyetlerine ışık tutuyor.
Bugünkü Derinkuyu, geçmişe bir pencere. Bugün Derinkuyu, dünyanın dört bir yanından ziyaretçileri çeken bir UNESCO Dünya Mirası alanı. Labirent gibi geçitleri ve ustaca tasarlanmış özellikleri, ayaklarımızın altındaki gizli bir dünyaya bir bakış sunarak hayal gücünü cezbediyor. Loş ışıklı koridorlarında gezerken, insan direncinin kalıcı gücünü ve sınırlı kaynaklarla gerçekleştirilen olağanüstü mühendislik başarılarını hatırlıyoruz. Derinlerden dersler, direnç ve yaratıcılık. Derinkuyu, kalıcı insan ruhunun bir kanıtı olarak duruyor. Zorluklar karşısında bile insanların olağanüstü yaratıcılık ve direnç yeteneğine sahip olduğunun bir hatırlatıcısı. Sürekli istila tehdidiyle karşı karşıya kalan şehrin sakinleri, toprağın derinliklerinden güvenli bir sığınak oluşturarak uyum sağlamayı seçtiler. Hikayeleri, zorlukların üstesinden gelme ve en zorlu koşullara bile uyum sağlama kapasitemizin güçlü bir hatırlatıcısı. Derinkuyu'nun kalıcı gizemi. Onlarca yıllık araştırmaya rağmen Derinkuyu sırlarını korumaya devam ediyor. Şehrin çoğu keşfedilmemiş durumda, tam kapsamı hala bilinmiyor. İnşaat yöntemleri, sakinlerinin sosyal dinamikleri ve tarihinin tüm kapsamı hakkında sorular devam ediyor. Gizemlerini çözmeye devam ederken, Derinkuyu geçmişe dair anlayışımıza meydan okumaya ve gelecek nesillere ilham vermeye devam edecek.